Merhaba arkadaşlar, Lezzetli El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltılarınıza, ister misafirlerinize rahatlıkla yapabileceğiniz tadı muhteşem, araları kat kat ayrılmış bir Sivas katmeri tarifi vereceğim. Bu tarifi mutlaka deneyin, tadı muhteşem oluyor. Gelin hep birlikte tarifimize geçelim. Yoğurma kabımıza 2 su bardağı ılık sütümüzü, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru mayayı alıp karıştırıyoruz ve mutlaka 5 dakika ön mayalama işlemi yapıyoruz. Daha sonra üzerine 2 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Unu mutlaka yavaş yavaş ekleyelim. Unu eklerken bu aşamada 1 yemek kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ben öncelikle bu şekilde bir tahta kaşıkla ya da isterseniz bir spatula ile karıştırabilirsiniz. İsterseniz bu ölçüleri artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. O şekilde kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz malzemelerinizi. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel olacaktır. Ben hamuru şöyle bir toparladıktan sonra matımın üzerine alıyorum. Bir 5 dakikada orada yoğuracağım. Bu şekilde malzemeler iyice birbiriyle özleşmiş olacak. Bu işlemi mutlaka yapalım. Kıvamı gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşak bir kıvamda. Hamurumuzu yarım saat mayalandıralım. Yarım saat sonra ben hamuru 6 eşit parçaya böldüm. Siz isterseniz 8 adet de yapabilirsiniz. Benim tepsilerim büyük olduğu için tepsi boyunda yapacağım. O yüzden biraz bezeleri büyük tuttu. Bu şekilde tepsiye diziyorum ve üzerini örtüyorum ki kabuk bağlamasın.
Bezelerini ayırdık. Şimdi hamurumuzu açmaya geçebiliriz. Tezgahımın üzerine unumu aldım. Ben ilk önce merdane ile açıyorum. Daha sonra oklavayla açıyorum. Siz isterseniz direkt hep merdane ile, isterseniz tamamen oklavayla nasıl rahat ediyorsanız o şekilde açın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bu şekilde oklavayla açtıktan sonra merdane ile daha da inceltiyorum kenarlarını. Daha sonra üzerine 200 gram eritilmiş margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, isterseniz tereyağı da olur. İyice her yerine sürüyorum ve katlıyorum hamurumu. Bu hamuru bir kenara alıyorum. İkincisini de açıyorum. Her bir tepsi 2 bezeden oluşmuş oluyor. Benim böylelikle 3 tepsi katmerim çıkmış oldu. Tekrar merdane ile açtıktan sonra oklavayla devam ediyorum. Biraz büyütüp tekrar merdane ile üzerinden geçiyorum. Ben burada videoyu biraz hızlandırdım. Çok fazla uzun sürüp de sizi sıkmasın diye. Bu şekilde tekrar üzerinden merdane ile geçiyorum. Her yerini yağlıyorum. Yağ mutlaka her yerine gelecek şekilde sürün. İlk açtığım ve katladığım bezeyi tam ortasına koydum ve tekrar katlıyorum. Ve bu şekilde üçünü de hazırladıktan sonra buzdolabının buzluk kısmında 10 dakika mutlaka bekletin ki içerisindeki yağ donsun. Bu işlemi mutlaka yapın.
10 dakika beklettim. Şu an tepsi boyunda açıyorum. Eğer buzlukta bekletmemiş olsaydık bu kenar kısımlarından hamur yağı kusacaktı. Görmüş olduğunuz gibi şu an gayet güzel açılıyor. Ortasına çok fazla bastırmıyorum. Kenar kısımlarını açıyorum ki eşit bir kalınlıkta olsun. Daha sonra tepsime alıyorum hamurumu. Tepside yarım saat tepsi mayası yaptırıyorum mutlaka. Yarım saat beklettim. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 tane yumurta sarısını karıştırdım. Üzerine sürüyorum. Daha sonra bir bıçakla üzerine kesikler atıyorum. 220 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Çok fazla derin bir şekilde kesmiyorum burada. Hafif bastırarak çizikler atıyorum. Burada üzerine çörek otu, susam, haşhaş serpebilirsiniz. Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Gerçekten tadı muhteşem oluyor. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Hatta ben biraz bir tık fazla tuttum fırında. Gerçekten görüntüsü, tadı muhteşem. Tarife birebir uyarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi araları da tel tel ayrılıyor. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum.